Herkese merhaba arkadaşlar. PO Sosyal Lig'de 34. haftanın az kadro seçimine hoş geldiniz. Güzel bir haftayı geride bıraktık. Güzel puanlar aldığımız bir haftaydı. Önerdiğimiz oyuncuların puan aldığı bir haftaydı. İstatistiklerle dolu bir videoda başlıyoruz. İlk öncelikle geçen hafta neler yaptık onlardan başlayalım arkadaşlar. Geçen hafta clean sheet haftası olacak demiştim. Hemen hemen oldu. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın üçünde clean sheet aldığı bir haftaydı. Tayfur Bingöl 5 puan aldı. Asisti var. Fakat oyuna sonradan girdiği için ekstra puan alamadı o konuda. Deniz Türüç'ten bir şeyler bekliyorduk. O yapamadı. Onun haricinde çoğu oyuncudan memnunum arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu aslında çok iyi bir performans sergiledi. 8.5 gibi bir ratingi var. Ama gol veya asist yapamadı. Jackson Muleka'yı da kaptan yapmış olsak zaten tadından yenmezdi bu hafta için. Yani sıralamada 2602. yükseldim arkadaşlar. Daha ileri, yani ilk 1000 hedefim, onu da söyleyeyim. Risk alacağız tabii ki son haftalarda. Haftanın birincisi 140 puan aldı. Aslında zor bir birincilik değildi bu hafta için düşündüğümüz zaman. Ve arkadaşlar istatistiklere hemen geçelim. XG'lerle başlıyoruz. Son 4 haftanın XG'lerine bir göz atalım. Birinci sırada Kasımpaşa geliyor. İkinci sırada Fenerbahçe'yi görüyoruz. Gerçekten iki takım da onar gol buldular. XG'leri de ligin en yüksek 2 XG'si. Antalyaspor'da düşük XG'ye rağmen yüksek gol atıyor. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Antalyaspor'da enteresan işler yapıyor. Bu anlamda hem clean sheet alma yönünden iyi bir takım hem de gol atan bir takıma dönüştü. Antalyaspor son haftalarda bolca değerlendireceğiz gibi gözüküyor. Bu performansı devam ettirirse. Konyaspor burada dikkatimi çekiyor. Yeşil 7 XG yakalamasına rağmen aynı Antalyaspor gibi daha fazla gol atmış. XG'sine daha fazla gol bulmuş Konyaspor. Kötü takımlara bakalım arkadaşlar. Kötü takımlarda Yeni Malatya birinci sırada geliyor tabii ki. 0 gol attılar son 4 haftada. Hatta son 5 haftada herhalde 0 golleri var. Atamıyorlar yani gol. Yani bu haftada gol beklemiyorum Konyaspor karşısında. Göztepe son 4 haftada 1 gol attı. Kayseri'de 3 gol attı. Aynı sayıda Hatayspor'un da 3 golü var. Burada Başakşehir ve Adana Demirspor işaretlememin sebebi arkadaşlar kırmızı olarak yani 7 XG yakalamalarına rağmen 5 gol atmışlar. Başakşehir'inki hemen hemen 8'e de yakın. Yakaladıkları pozisyonları gole çevirmede sorun yaşıyorlar. Bitiricilik sorunu yaşıyorlar. Bu anlamda çok böyle ofansif oyuncu almanızı tavsiye etmem. Bir de son 4 hafta XG'lere bakalım. Savunmalarda Fenerbahçe 1. sırada geliyor. Beşiktaş 2. sırada geliyor. 3 gol yedi. Fenerbahçe'nin bir golüne kıyasladığımızda da daha fazla. Fenerbahçe çok iyi gidiyor. Kasımpaşa'da 4 gol yedi arkadaşlar. Başakşehir'in 3 golünü görüyoruz. 5 XG'de 3 gol yemişler. Bu da iyi bir istatistik. Sivasspor'un da tam tersi 3.69 XG'de 6 gol yediğini görüyoruz. Bu hafta bence Sivasspor maçı da golü geçer. Alanyaspor'dan sürpriz deneyebilirsiniz. Alanyaspor'da aynı şekilde 4 XGA kalelerine görmüşken 8 gol yediler. 2 katı hemen hemen. Ve Alanyaspor'da bu hafta Sivasspor maçında gol olacaktır. Ben o maçın yine karşılıklı gollü geçeceğini, çok bol gollü geçeceğini düşünüyorum. Karagümrük 8.57 XG A kalesine vermesine rağmen 5 gol yemiş. Burada Karagümrük'ün Clean sheet yönünde iyi bir takım olduğunu aslında bu hafta için görüyoruz. Göztepe 6 XGA kalesine verirken 9 gol yemiş. Yani kaleci ve defans konusunda aşırı derecede problemli Göztepe. Gol yiyen bir takım. Bunu belirtelim. Son 3 sıraya bakalım. Yeni Malatya yine ilk sırada geliyor. En kötü takımı ligin artık. Küme düşme zaten geçen hafta garantilenmişti. Kayserispor ikinci sırada geliyor ve Gaziantep 3. sırada. Burada sürpriz tabii ki Gaziantep. Son haftalarda bayağı bir gol yiyorlar ve kalelerinde pozisyon veriyorlar. Trabzonspor maçı her ne kadar 0-0 bitmiş olsa bile. Evet arkadaşlar, XG'ler ve XGA'lar bitti. Kalecilere geçelim. Sehiç'le başlıyorum bu hafta. İkinci kalecim de Boffin olacak. Alternatiflerim Altay ve Günay. Burada en güvendiğim ikisi tabii ki Sehiç ve Boffin. İlk iki sırayı o yüzden onları yazdım. Fenerbahçe kalecisi Altay'dan Çaykur Rize maçında yine clean sheet bekliyorum ama yani bu iki isme göre daha az. Günay da bu haftanın bence sürpriz isimlerinden biri olabilir. Arada penaltı da kurtarıyor. Clean sheet artı penaltı belki olabilir. Bunu belirtelim. Evet, kalecilerden defanslara geçiyorum arkadaşlar. Bu haftanın ilk defansı Guilherme. Guilherme istatistik anlamda iyi gidiyor. Hala devam. Sezon başından beri hem kilit pas hem şut iyi bir oyuncu. Skubic'te de yer değiştirebilirsiniz eğer paranız yetiyorsa. Ben bir düşündüm. 7.25'lik bir Skubic'te bu hafta için istatistikleri iyi alınabilir. Naldo arada kesintiye uğruyor. Geçen hafta bir kesik yedi. Bu ihtimal dinlendirme amaçlı bu tabii ki. Veysel de aynı dinlendirmeye uğramıştı. Bu hafta bence yine Naldo oynayacak. Son olarak Kitsu'yu az kadromda bulunuyor. Burada tabii Djilobodji de parası yeten arkadaşlar Djilobodji'yi de alabilir. İstatistikleri vereceğim. Yedeğimde de Karagümrük'ten Burak Bekaroğlu var. 4,5 milyonluk fiyatıyla bazen ofansif katkı veriyor. Geçen hafta bir şutu vardı böyle. Çok yaklaştı gole. Ben bu hafta deneyeceğim bakalım. Burak Bekaroğlu'nun çok da ucuz bir fiyatı var. Bütçe sıkıntısı bu hafta illa çekeceğiz. Burak Bekaroğlu imdadımıza yetişti diyebilirim bu hafta için. Alternatifler Serdar Aziz geçen hafta gol attı söylemiştik. İstatistikleri iyi, gol atabilir. Kim Min-jae'yi fiyattan dolayı almıştık fakat Serdar Aziz gol attı. Kaysara yine geçen hafta clean sheet aldı. Gol yemesine rağmen takım erken çıktığı için gol yemeden burada yine Kaysara'da yine skora katkı verme anlamında, clean sheet anlamında alınabilecek oyunculardan biri ve Galatasaray'dan Van Aanholt yine istatistik olarak daha iyi. Omar El Abdullahi de yine alınabilir. Bunu belirteyim arkadaşlar bu hafta için. Orta sahaya geldik. Orta sahada Kerem Aktürkoğlu ile başlıyorum. Geçen hafta mükemmel bir rating yakaladı. 8.5 gibi bir ratingi var. Şutları, kilit pasları iyi bir oyuncu. Bu hafta yine kadromda olacak Altay karşısında. Maxim Göztepe'ye karşı oynayacak Gaziantep ve mutlaka gol veya asist beklediğim oyuncuların başında geliyor ve kaptanım olacak bu hafta. Aleksic 8.5 milyon fiyatıyla Trezeguet'den biraz daha iyi. İstatistik olarak da Trezeguet'den daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe'den bu hafta için yine asist beklediğim oyunculardan biri. Son 4 haftadır 4 asisti var. Her hafta asist yaptı. Boş geçmiyor. 8 puan neredeyse cepte tutabilirsiniz. Mert Hakan Yandaş'ı kadroya aldığınız zaman İrfan Can da yine bu hafta kadroya alınabilir.
Butici geliyor 7,5 milyonluk fiyatıyla Konyaspor'dan yine alınabilecek oyuncuların başında. Alternatiflere bakalım. Emre Mor, Karagümrük bu hafta bir sürpriz yapabilir. Böyle 2-3 gollü bir galibiyet kazanabilir diye düşünüyorum. O yüzden Emre Mor da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Visca yine bu hafta evet Trabzonspor'un tercih yapmadı. Son haftalarda giderek azalıyor tercihlerimiz. Fernando Antalyaspor'dan her hafta asist veya gol yapıyor. Bu hafta da boş geçmeyebilir. Antalyaspor'un rakibi çok gol yiyen Kayseri olduğu için ben burada Fernando alternatifinde mutlaka önde tutmanızı öneririm eğer herhangi bu oyunculardan birini almayacaksanız. Ve Yunus Akgün iyi oynuyor, iyi performans, ceza sahasını çok iyi kullanıyor. Penaltı alabilir, asist yapabilir, gol atabilir. Yani her türlü bir aksiyon yapabilir. Sadece tek sıkıntı Trabzonspor'la yapacak. Trabzonspor'da bazen gol yemeyebiliyor böyle deplasmanlarda. Forvetlere geçiyorum arkadaşlar. Forvetlerde Pesic'le başlıyorum. Bu haftanın yine önemli isimlerinden biri olacağını söyleyebilirim. Muhammed Demir, Figueiredo da alınabilir tabii ki ama Muhammed Demir hem son hafta gol attı, ondan önceki hafta biraz iyi oynamıştı falan. Bence bir tık önde diye düşünüyorum Figueiredo'dan. Serdar Dursun da yine geçen hafta bir gol atmıştı. Bu hafta boş geçti. Bu hafta yine gol bulması muhtemel isimlerden biri Fenerbahçe. Çaykur Rize karşısında ben en az 3 gol bekliyorum Rize karşısında Fenerbahçe'den. Haji Wright geçen hafta çok söylemiştim aslında alınabilir, hatta ilk alacağım oyuncu deyip yıldızlamıştım. Yine Haji Wright da bu hafta kadromda olacak. Hatta yedek kaptan adaylarımdan diyebilirim Haji Wright. Alternatifim var. Batshuayi evet bu hafta kendi sahasında olmanın avantajıyla Beşiktaş gol bulacaktır. Burada Batshuayi değerlendirilebilir. Konyaspor'dan Ahmet Aslan geçen hafta golünü attı. Bu hafta da gol atma ihtimali yüksek. Muleka'da arkadaşlar zaten iyi bir oyuncu. Sadece Beşiktaş yapacaklar. O maç biraz kısır geçebilir. İki takım da zor gol yiyor son haftalarda. Gelelim kaptan tercihlerine. Maxim'le başlıyorum arkadaşlar. Maxim bu hafta kesinlikle kadroma kaptan olarak alacağım. Butici kaptan yedeğim yedeklerde. Haji Wright eğer forvetten kaptan yapmayı düşünüyorsanız bence Haji Wright çok uygun bir isim bu hafta için. Yedeğine de Pesic, Serdar Dursun gibi iyi isimler var yani yaparsın. Ve gelelim en önemli yere, oyuncu istatistiklerine arkadaşlar. Mutlaka bu istatistiklere bakmadan kadronuzu kurmayın. Fenerbahçe'ye bir bakalım. Rossi aslında istatistik olarak çok dikkat çekiyor fakat 10 şutta bir golü var. Mert Hakan Yandaş'ta 5 kilit pasta 4 asisti var. Çok iyi bir asist serisi yakaladı Mert Hakan Yandaş ve ben bu maçta da devam edeceğini düşünüyorum Rize'ye karşı. Hatta gol de bulabilir, şut da çekiyor. İrfan Can geliyor. İrfan Can da son 4 maçta 8 şut, 9 kilit pas, 1 gol, 1 asist, zaten onu bir maçta yaptı. Ben bu maçta da yine İrfan Can'dan bir şeyler bekliyorum. Bütçesi yeten arkadaşlar İrfan Can'ı Mert Hakan yerine alabilir bence bu hafta. Zayt geçen hafta attı. VAR'dan döndü gol. Serdar Aziz de geçen hafta golünü attı. Takımın yine skorer defanslarından biri, 1 gol 1 asisti var. Serdar Dursun son 4 haftada sadece 1 gol atabildi. 11'de şutu var. Bu haftanın bence kilit takımlarından biri Gaziantep. O yüzden iyi bir inceleme yaptım. Göztepe'ye karşı gol ve goller bekliyorum. Burada Kitsu'yu ben aldım kadroya. Bütçem az olduğu için. Bütçesi yeten arkadaşlar mutlaka Djilobodji'yi alsın arkadaşlar. Çünkü son 4 hafta 8 şutta 2 golü var. Djilobodji mükemmel bir katkı veriyor. Kalkır'ın çok fazla yok. Ama Kitsu'yu da hem kilit pas yönünden hem şut yönünden iyi bir oyuncu. Skora katkı vermesi çok yüksek bir ihtimal bu maçta. Maxim'e bakmak gerekirse bu hafta yine garanti oyunculardan biri. 7 şutu var. 12 kilit pası var. 1 gol, 2 asisti var. Penaltıları da kullandığını söyleyelim. Hem free kick, serbest vuruş, korner her şeyde o kullanıyor. Buradan bir asist, bir gol yapma ihtimali çok fazla bu maç. Muhammed Demir benim yine alacağım oyunculardan biri. Figueiredo'yla şut sayısı aynı. Fakat ben Muhammed Demir'i bu hafta kadromda tercih ettim. Evet, Karagümrük istatistiklerine gelelim arkadaşlar. Burak Bekaroğlu bu hafta geçen hafta bir şutu var. Gol bulma ihtimali yüksek. Ondan önceki haftalar çok bir şey yapmamış istatistik olarak. Pesic 9 şutu var. 1 gol 1 asist. Emre Mor 16 şut, 6 kilit pas, 3 gol, 1 asist. Çok iyi bir istatistik. Biglia'da yine tercih edecekler için çok fazla bir istatistiğin olduğunu söyleyemem Emre Mor'la kıyaslandığında. Başakşehir'e gelelim. Başakşehir'de Okaka'nın düşük performansı hala devam ediyor. Trezeguet 10 şutu var, 7 kilit pası var. Aslında burada Alex ile kıyaslamak lazım tüm oyuncuları. Çünkü 16 şut, 3 kilit pas, 2 golü var. Alex için geçen haftada resmen şov yaptı. Direkten dönen bir rövaşatası var. Sanırım VAR'dan dönen de bir golü vardı herhalde Alex için yanlış hatırlamıyorsam. Yani iyi bir oyuncu. Bu hafta iş yapma ihtimali yüksek. Trezeguet'i her hafta herkes alıyor. Bu hafta farkındalık belki bir Aleksic olabilir. Onu düşünmenizi tercih ederim arkadaşlar. Son olarak da Kaysara 1 şut 6 kilit pası var. Herhangi gol ve asist yok son 4 haftada. Konyaspor'a geçelim. Yine bu haftanın kilit takımlarından Yeni Malatya'ya karşı bol gol beklediğim Konyaspor'da Ahmet Aslan son hafta sadece zaten 4 şutu var. Diğer haftalar şutu yok. Bu hafta yine gol beklediğim oyunculardan biri. Butici 8 şut, 2 kilit pas, 3 gol, 1 asist. Çok iyi bir oyuncu. Diğer oyuncular istatistiklerini karşılaştırdığımız zaman Butici öne çıkıyor tabii ki istatistik olarak. Ve Butici'nin son 10 haftada arkadaşlar 8 hafta skora katkı vermiş. Sadece 2 haftası boş. Bunu da belirtmek gerekirse Butici yine bu hafta banko tercih arasında ve banko kaptan adaylarım arasında. Guilherme, Abdülkerim ve Skubic arasında kalanlar için Abdülkerim'in düşen performansı var. Daha çok kanatlara gitmeye başladı büyük ihtimal Konyaspor. Buradan bunu çıkartabiliriz. Ve Skubic'in ilk haftalar çok istatistik yoktu hatırlarsanız. Şimdi daha fazla istatistik üretmeye başlamış. Bu hafta eğer param denk gelirse Skubic alma ihtimalim çok fazla Guilherme'nin yerine. Bunu belirteyim arkadaşlar. Bu hafta sürpriz yapabilir Skubic. Çoğu kişi kadrosuna almayacaktır tabii. Guilherme ve Abdülkerim Bardakçı alınacaktır. Fiyatından dolayı da Skubic tercih edilmiyor. Bunu belirteyim. Evet, son takımımıza geldik. Antalyaspor yine bu haftanın önemli takımlarından biri. Burada orta sahada tabii ki Fernando dikkat çekiyor. 5 şut 6 kilit pas, kornerleri kullanıyor. Asistler yapılıyor ve takım yani duran toplarda iyi işler yapıyor. Burada Fernando'yu o yüzden tercih edebilirsiniz. Benim yine ilk tercihim o olur. Gökdeniz de geçen hafta 2 gol attı zaten. İyi bir oyuncu. Haji Wright 11 şut 3 kilit, takımın şut yükünü Haji Wright kaldırıyor diyebiliriz. 11 şut çok iyi bir istatistik ve 4 de gol atmış son 4 haftada. Luiz Adriano'da daha çok kilit pas, yani asist yapma yönü biraz daha iyi gibi gözüküyor. Evet, Naldo ve Veysel arasında herhangi bir fark yok. Naldo 2 şutta 2 gol atmış sadece. Burada yine değerlendirilebilir. Evet, bu hafta belki bu sezon hiç yapmadığım sürpriz puan beklentisi oyuncularımı açıklayacağım arkadaşlar. Mikalak Konyaspor'da geçen hafta şov yaptı zaten. Bu hafta da yine bir şeyler yapabilir. Sürpriz beklentim var. Emre Akbaba kupa maçında da gol attı ve ondan önceki lig maçında da gol attı. Benzia geçen hafta golü var. Bu hafta da yine sürpriz yapması beklenen oyunculardan biri benim gözümde. Thiam zaten Kayserispor'da hemen hemen forvet gibi oynuyor. Burada yine Thiam'ı da seçebilirsiniz. Perez'in giderek artan bir ofansif performansı var. Bu hafta özellikle maç kilitlenirse defans oyuncularının ileri çıkacağını düşünerek Perez'in ben burada gol atmasını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu belirteyim. Evet arkadaşlar, videonun bu kısmını bitirdik. Şimdi futbol kahinine geçelim. Evet, futbol kahini geçen hafta 10'da 6 yaptık arkadaşlar ama tabi berabere biten maçlar yüzünden. Bakalım bu hafta neler olacak. Seçimlerimizi yapalım. Çaykur Rize Fenerbahçe maçında ben Fenerbahçe tarafındayım. Gaziantep Göztepe maçında Gaziantep yine galip gelecektir. Karagümrük maçında Karagümrük galibiyeti bekliyorum. Trabzonspor maçında Trabzonspor ligin de birincisi olarak bence yine her maçın favorisi diyebilirim. Başakşehir Hatay maçında Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum. Konya Yeni Malatya maçında yine Konya tarafındayım. Antalya Kayseri maçında Antalya tarafındayım. Galatasaray Altay maçında 1-1'lik bir beraberlik bekliyorum. İlginç bir şekilde olmayacak pek ama yani Altay son maçların genelde bir gol atıyor. Galatasaray'da gol yollarına biraz sıkıntı çekiyor. Kerem'in burada yükü çok ağır. Beşiktaş, Kasımpaşa Beşiktaş bu maçta galip gelebilir ama Kasımpaşa'dan da sürpriz bekliyorum. Sivasspor Alanyaspor maçında burada sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Alanya bu hafta bence galibiyet alabilir. Çok yakın galibiyete. Yani Sivas'ın eksiklerini değerlendirecektir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar video ile ilgili, oyuncularla ilgili yorum yapmayı da unutmayın. İstediğiniz bir oyuncu istatistiği varsa da arkadaşlar oradan yazarsanız destek olurum tabii ki. Twitter'dan paylaşırım bu oyuncuları. Bir dahaki hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.